İyi biç.
Kamera beni de çek bari. Şöyle çek.
Tamam lan. Bir de kamera çekiyor arkadaşlar. Oluyor oluyor. Biraz aşağı yatır. Toprağa değsin götü. Heh. Çok hava adam için lan sen. Çok hava adam için. Ha, enki iyiydi ha. O kadar geniş alman gerek yok. Az al. Dibine yatır. Üstten biçeyim de ondan. Sen arpa biçer gibi biçiyorsun aynen. <laughs> Arpa biçer gibi biçiyorsun aynen. Enkinin içinde ot var, mecbur dipten biçeceksin. Bir de yeşil. Kuru olsa tepedenmiş. Ha, vur vur gelir o. Az vurun. O kadar kaldırman gerek yok, ne diyorsun sen ya? Savaşa mı gidiyorsun?
Deneme yapıyorum ben.
Bir yere saplasın ya kırarsın tırpanın ağzını. Belki de sert durak mı?
Dur la az kalmış lan.
Senin yer var. Heh. Biraz daha iyileşti tamam. Sen bu işi becereceksin. Bitirinceye kadar <laughs> devam et. Ha, oluyor oluyor. Tam bu yol denk oluyor. Aa, yine şey. Götünü biraz içine doğru kaydır. Biçileceği yere doğru kaydır götünü.
He?
Çok dıştan biçin. Götünü ona doğru kaydır. Biçilecek yere doğru. Heh. İndi. Vur. Heh. Ekile daha iyi oldu.
O zaman ya şey gibi.
Öyle olmazsa yatık o tarafa. Pişmez. Sıyıttırır hep. Yine dışarı çıktım bak. Götünü içeri doğru kaydır. Boşa salladım.
Boşa kırık kalmış.
Bir 3-5 adım biçtik. <laughs> 50 adım daha duruyor. O kadar çok sallama lan. Ben ne diyeyim? İçe kay. İçe kay. Yani ters yatmış.
He?
İçine doğru gir. Biçileceğin içine gir.
Öyle mi?
Bu taraf, bu taraf. Sağ tarafına. Heh. Şimdi vur onunla.
Böyle nasıl sallayacağım?
Heh, vur vur vur. Salla. Ha, hankile. Tamam. Bak tam biçtin, gördün mü? O tarafa yatmış çünkü. Yatın zıttına geçtin. Heh. Heh. Bak. Hasan. Su getir bana be. <laughs> Dış atma lan. Vur vur vur. Düz git yanına. Heh. Öğrendin tamam. Yatıkları biçmeyi öğrendin. Tamam lan. Orası ece lan biçme. Netçin eceye. İnekle yeme onu.
Bilmiyorum ama.
Yeme o eceye.
Az koydum. <laughs>
Aşk olsun yeme o eceye. Ece <laughs> ister. Saman olmayınca yeme. Saman edersin öyle.
Buraya bitti mi lan? Şimdi işte. <laughs>
Dikkat et kendine vurma bak.
Evet.
Kendine vurmadan. Ben ne diyorum sana?
Ya su çıkmadı bir türlü.
Ora olmaz, olmaz, olmaz. Ters, ters. Buradan geleceksin yine.
Böyle daha iyi olur sanki.
Sıyıttırıyor ama kellesini alayım sen. Vur.
Ne? Kamera kapatıyor istersen ortada.